Efendim ilk dinleyicimiz bu daha çok yaygındı. Birileri de kö, e, körüklüyor bunu. Kaynak kaynak yok. 70 bin defa okunca ihlas olur. Yok böyle bir şey. Hatim kelimesi iki yerde geçiyor. Bir, Kur'an-ı Kerim bir kişi Fatiha-i Şerif'ten başlar. Ta Bağız Suresi'ne kadar bir kişi ama okur. Buna hatim verir. Bir de kitaplarda hatmi tehlil geçiyor. O da e, bir kişinin okuması şart değil buyuruyor kelime-i la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yetmiş bin adet söylenince, yetmiş bin adet söylenince haddi tehlil olur buyuruyor. Hocam, dinleyicimiz varmış. Al sen. İyi günler. Ha. Buyurun. E, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Allah razı olsun efendim. Buyurun. Allah'ım da iyisin. E, hocam bir zaman bir yaz okumuştum da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güneşte ısıtılan suyla abdest alınmaz diye. Şimdi bu benim kafama şey yaptı. Güneş enerjisinin suyla abdest alınır mı alınmaz mı? Tamam. Alınır efendim. İzah edeceğiz onu. Tamam. Sağ olun. Allah razı olsun. Cümlemizden. Dolayısıyla hem hatim diye ettiğimizimizin şu anın devam ediyoruz. Hatim diye Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar bir kişinin okuması bir de 70 bin adet kelimeyi tevhid okuması. Şeye de aykırı mesela 41 Yasin okuttum. Yaşart değil 41 olması. Evet. Ha bir adet yani tek adet olması 11 olur, 9 olur, 5 olur. 21 olur, 25 olur. 33 olur. Tamam mı? 41 olur, 51 olur, 61 olur. Yani kitaplarda 41 Yasin bunu ibadet zannediyorlar. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu aleyhi ve bir söz var. Eğer siz dininizi unutursanız yaşadıklarınızı din zannedersiniz. Bunu din diye yapıyorlar. Evet. Ve bu bid'attır. Ve bu bid'attır. Hani e, Zinonu İsra'yı Zeynep'in sözünü maddettik biraz önce. Yani ahireti düşünmüyorsun demektir. Ahireti düşünmüyorsun. E, mesela e, biz mesela e, yıllardır burada kitap okumasında bahsediyoruz. E, tabii kitap yanaşmıyor. Kimse de okumuyor. Ha, okuyanlar belli oluyor zaten. Azınlıkta kalıyor. E, azınlıkta kalınca kitap okumayınca aa canım tabii ya öyle de yap olur böyle de yap olur falan filan. Mesela öbür dinleyicimiz dedi ki şimdi dedi çıktı. Benim kızım dolma girecek işte şatafatlı düğün isterim falan. E, ne olacak şimdi din unutulunca ne yapacak? Ve o şeyleri örf ve adetleri din olarak yerine getirecek. Ya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyayı şereflendirdiği zaman ya o putperestler, bunlar kendi elleriyle yapıyorlardı bu putları. Peygamber savaştılar bundan vazgeçmemek için. Evet. Sen bizim dinimizi bozuyorsun diye, dinimizi değiştiriyorsun diye. Yaptıkları yanlış, kendilerini cehenneme götürüyorlar. Hatta İbrahim Aleyhisselam, yani Peygamberimizin atası, büyük dedesi, İbrahim Aleyhisselam zamanında da puta tapılıyordu. Hatta bir gün işte onların bayramı varmış, putperestlerin oraya gitmişler, İbrahim Aleyhisselam gitmemiş, eline balta almış, kitapları da öyle yazıyor, götürüyor bu tanelik bütün putların hepsini kırmış. En büyük putun boynuna da baltaya asmış. Gelmiş eve. Evine. Onlar tabi bayram evine geliyorlar. puthaneye bir yol. O bütün putu. Demişler bunu o yaptı. Geliyorlar diyorlar ki böyle böyle falan. Diyor nasıl olur diyor. E diyor ki hepsi kırılmış. Büyük putun boynunda e, duruyordu balta. Ha diyor o büyük put diyor. Öbürlerini kıskanmış diyor. Ben varken siz niye buradasınız diye o kırmıştır. O yapamaz ki diyor. Yapamaz mı diyor. Yapamaz tabi diyor. Peki öbür putlara da tapıyordunuz, buna da tapıyordunuz. Bu en büyük puta diyorsunuz ki bu eline baltayı alıp da aynı şekilde kendini bile koruyamaz. Öbür putlar da kendini koruyamaz. Peki kendini koruyamayan aciz bir, bir varlık sizi nasıl koruyacak diyor. O zaman hepsi tut demiş bir, bir, bir cevap yok. Ama işte biz atamızdan öyle gördük. Hatta Halik bir veli, radıyallahu aleyhi ve kardeşi Müslüman olmuştu. Eshab-ı sahab Kiram'dan da Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, kardeşine dedi ki Halit akıllı bir kimse. Hala ne, neyi bekliyor diye. O da mektup yazıp gönderdi. Ya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam senin hakkında böyle diyor. Neyi bekliyorsun? Bunlar üç kişi. Halit-i Amr bin As, Abdullah bin Revaha radıyallahu anh'ıma. Üçü de askeri deha. E, Medine-i Münevvere'ye geldiler. Mekke'nin fethinden önce. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki artık Mekke'nin işi bitti. Mekke ciğer barelerini sizin avucunuzun içine attı diye. O zaman soruyorlar. Diyorlar ki neyi bekliyordun? Halid bin Velid radıyallahu anh hazretlerine. Ki o kadar aynı şekilde akıllı bir kimse olmasına rağmen Halid bin Velid radıyallahu anh cevap edin. Diyor ki biz bizden önce babalarımızı, amcalarımızı, dayılarımızı gördük. Onlar put diyordu. E bizim önümüzde onlar vardı. E, onlar put dediği için biz de put dedik. Ama onlar ölüp de Mekke'nin yükü bizim omuzlarımıza gelince düşünmeye başladım. Put mu? Muhammed'in eminin dediği gibi mi? Ondan sonra anladım ki diyor putlardan bir fayda olmadı ve İslamiyet'te şereflendi. Halid bin Velid radıyallahu anh Abdullah bin Revaha, Amr <laughs> bin As radıyallahu anh Dolayısıyla, <gülüyor> dolayısıyla e, şimdi kitaplarda biz niye ısrarla diyoruz? Yani kitap okuyun, kitap okuyun. Kitapta yazılı olmayan bir şeyi. Mesela diyor bugün eee bir tane bir dinleyicimizin birisi gönderdi. İşte kendini mucize gibi düşünürsen, hoca hanımmış, mucize gibi düşünürsen kendinde işte böyle mucizevi şeyler var. Ya bu uygun değil böyle demek falan. Yok işte bizim hoca hanım daha iyi bilir. Ya hoca hanım yanlış biliyor bir kere. Bugün e, bin adamı kılığında çok aynı şekilde mezhepsizliği, tehli ve zındığı var. E, sen kitabı okursan bunları anlayacaksın. Yoksa e niye öyle diyorsun? Ya ben öyle demiyorum. Kitaplar diyor ki din adamı kılığında yani şöyle söyleyeyim. Hani vaktiyle derlerdi. Eskiden bir eşkıya vardı. Eşkıyanın elbisesi var değil mi? Evet. Onu görünce aa eşkıya diyorsun. Ya eşkıya kravatla artık tamam mı? Hatta şey Ali Şiraz Hazretleri daha asırlar öncesinde kitabına yazmış. Bir hırsız geceleri hırsızlık yaparmış. E işte i̇şte gündüz acıkmış para da yok. Yani, mecburen aynı şekilde şehre inmiş bakkaldan bir şey alacak falan. Dikkat etmiş kendisi de hırsız olduğu için hemen hırsız hırsızı iyi tanır. İyi biliyor. Adam o işte 100 gramlık 200 gramlık yarım kilo bir kilo o şeylerde hile yapıyor adam. Adam dışarı çıkmış yarabbi demiş ben demiş gece herkesin uyuduğu zaman hırsızlık yapıyorum. Aha demiş bu güpe gündüz gözümün içine baka baka hırsızlık yapıyor. Hırsızlık yapıyor. Tamam mı? O eşkıya elbiseli öbürüsü kravatlı. Bunun ikisi de eşkıya. Bunun ikisi ki E şimdi sarıklı sakallı cübbeli neyse bir sürü falan. Bir bakıyorsun ana televizyonlarda var. sosyal medyada birbirlerine giriyorlar falan. Ha o ona bağırıyor, o ona bağırıyor, o ona bağırıyor. Televizyonlarda aynı şekilde adam kendi aklını beğenmiş nefsine göre veriyor. E sen daha aynı şekilde onun kimliğine bakıyorsun. Yok ilahiyatçı diyorsun, yok o işte Kur'an kursu hocası diyorsun, yok sarıklı diyorsun, cübbeli diyorsun. E onlara itibar ediyorsun. ya e, ondan sonra kıyamet kopuyor kıyamet kopuyor. Allah Teala muhafaza buyursun. E, ya, e, ha, ne hareket Adam mesela bir şey diye geçiniyor, ölüyor. Bir bakıyorsun çocuklar her biri şey postuna bürünüyor. Üf, ne hale geldik? Ya e, o öyle değil ki ya. O öyle değil ki. O öyle değil. Bu babadan ola kalan bir şey değil. Layık olana verilir ver bu. Layık olana verilir ver bu. Evet, velhasılı, velhasılı e, bu zamanda e, bir kimse dinini aynı şekilde koruyabilmesi, kollayabilmesi için Hüseyin Hilmi Efendim rahmetullahi teala yayınladığı tam i esadet ebediye İslam ahlak kitabı, işte kıyamet ahiret namaz kitabı, faydalı bilgiler, herkese lazım olan iman, bu kitapları okumadığı müddetçe dinini koruyamaz, kollayamaz ve kendisini muhafaza edemez. Ondan sonra da e mesela burada dinleyicimiz yani o kadar kendini kaptırmış ki ben bilmiyordum dedi. Yani dedim, öyle yazıyorlar, öyle anlatıyorlar. 70 bin ihlas okuyunca ihlas hatmi oluyormuş buna. Yok böyle bir şey kitaplarda. Uydurmuş birisi bunu. Evet. Ve buna da dört elle sarılıyorlar biliyor musun? Dört elle de sarılıyorlar. Aa böyle böyle. Bir de hava atıyor. Yetmiş bin ihlas okuduk falan diye. Yok öyle bir şey. Hatta daha önce bunu başka türlü yapıyorlardı. Nasıl yapıyorlardı? Kur'an-ı Kerim her sayfasını ihlas okumam suretiyle hatim inmiş oluyor falan. Öyle uydurdular, o tutmadı. Bu da aynı şekilde bozuk. E, e, kitap okursak, ha, orada göreceksin arkadaş. Bir şey olduğu zaman bu hangi kitapta yazıyor diye sorun ya. Bu kandil geceleri işte, e, kandil tebrikleri oluyor ya. Hani evet. zaman zaman söyleyeyim. Baktım bir tanesi böyle. oğul amcaya girmiş bir söz bulmuş, yazmış göndermiş. Ben cevap vermiyorum zaten zamanım da yok da. Gayri ihtiyari. Dedim bunun kaynağı ne? Ben bilmiyorum diyor sen biliyor musun? Ya, kaynağını falan bilmeden nasıl gönderirsin sen? E demek ki insanlar da din gayreti ahiret duygusu zünnünün misra ziyetlerinin buyurdukları gibi ahirete iman zayıflığı var. Korkuda kalmamış. allah Teala'dan korkmuyor. Nefsine tabi çünkü. E, ondan sonra da her, her, türlü kötülük bunlardan beklenir mi? Beklenir. Allah-u Teala muhafaza buyursun. Allah. Peki efendim ihlas okunamaz mı? Okunur. Şimdi hadis-i şerifte bildiriliyor ki e, kurban bayramından bir gün önce zaten Arefe günü bir tane. O Zilicinin dokuzuncu günü. Arefe günü. Bin ihlas okuyanın duası kabul olur. Günahları affolur. Ha, orada bin ihlas okunur. Niye? Dini sahip bildiriyor bunu. Evet. Ona ittiba ediyoruz. Ona ittiba ediyoruz. Mesela bazı adi şeriflerde şunu şu kadar okursan. Erişe talimleri bunları kitaplarına almışlar. Bildirmişler. Bunu bu kadar okumak gerekiyor. Mesela Ramazan sonraki tespitler, 33 defa subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allah Ekber sayı bildirilmiş. 30 yapsak olmaz. Olmaz. Çünkü hazine 33 adımda. 30'da değil, 31'de değil, 32'de değil, 34'te de değil, 33. Evet. Oraya yetişeceksin. E ben daha fazla çeksem olmaz mı? Olmaz. 33 adım gidince, kazınca orada hazine var. 34 adıma, 35 adıma geçtiğin zaman hazineyi geçtin. 31'de kalırsan hazinede geride kaldın. Tamam mı? Evet. Ne denirse o. Onun için İmam Allah çok güzel bir ölçü bildirmiş. İbadet emredileni, emredildiği şekilde yapmak. Evet. E, sosyal medyada neler neler uyduruyorlar. Hanımlar arasında çabuk yayılıyor bu. Çabuk, çabuk yayılıyor. allah Teala muhafaza bursun. Yani. Efendim gelelim. E, dedi ki bir de televizyonda de, işte çocuklar için biriktirilen e, altınlara ya da düğün için, ev için e, bir tren paralarına zekat olmaz. E tabi cahil adam, kafasına göre atıyor kisi. Çocuklar için zekat hem olur, hem olmaz. O ne demek, hem olur, hem olmaz? Şimdi Bahattin Bey, e, bazı aile yapıyor onu. Daha çocuk dünyaya geliyor, iki yaşında, üç yaşındayken onun adına bir hesap açıyor. Üç kuruş, beş kuruş atıyor oraya. Birike, birike, birike. Bir çocuk dokuz, on yaşlarına gelmiş. 9 on yaşlarına gelmiş. E, diyelim ki 96 gram altın karşılığına ulaşmış hesaptaki. Evet. Bu zekat verir mi? Kurban keser mi? Bak bütün ibadetlerde üç tane şart bildiriliyor. Nedir bu üç tane şart? Müslüman olacak, akıllı olacak, bunu uçağında olacak. Zekat verebilmesi için de Müslüman olacak, akıllı olacak, bunu uçağında olacak. Namazın farz olması için akıllı olacak, Müslüman olacak, Bulu çağında olacak. Oruç tutabilmesi için Müslüman olacak, akıllı olacak, bulu çağında olacak. Kurban kesebilmesi için bu üç şart hepsinde geçerli. Müslüman olacak, akıllı olacak, bulu çağında olacak. Evet. Bu, ço bu, çocuk bu Müsl çocuk Müslüman, akıllı da, dokuz yaşında bir çocuk akıllı ama bulu çağında değil. Daha zekat farz olmadı buna. Çocuk geldi on bir yaşında bu ne erdi? E, 100 gram gramda altın hesabında var. Hemen o anda buna aynı şekilde zekat farz oldu. Kurban da vacip oldu. Hatta diyelim ki kurban bayramına bir gün kala çocuk, kız çocuğu hayız gördü. olan çocuğu da aynı şekilde ihtilam oldu. Bu verdi. Evet. Ertesi günde kurban bayramı. Bu kız bu kız çocuğuna ve bu olan çocuğuna kurban kesmek vacip. Hesapta parası nisab miktarı ise. E peki bu la müddetçe? Olmaz. Gelelim efendim. Haç için biriktirdim. Düğün için biriktirdim. Ev için biriktirdim. Araba almak için biriktirdim. Bu paraların hepsi zekata tabi ya. Bu senin, senin tasarrufunda. Senin tasarrufunda. Bunların hepsi zekat E, o zaman aynı şekilde zekat vermemek için her yolu her yolu dene. Bu çocuklar için ayırdım. Bu torunlar için ayırdım. Bu torunun çocuğu için ayırdım. Değil e, mi? Hala Buna, senin paran ha, hocam. Ha, daha ha ara, vermedin ki. Araba, ara, yeni araba alacağım onun için ayırdım. Yeni villa alacağım onun için ayırdım. E, elde para kalmadı ki o hep paraların evet. hepsi de senin halbuki. Halbuki bunların tasarrufu sana ait. Bunların tasarrufu sana ait. Bunların hepsi zekata tabi. Bunların hepsi. Bak oğlum senin işte o kıza ayırdım bu yüz bin lira onun. Ha kızım bu senin oğlana ayırdım yüz bin lira onun. Evet. Veriyor musun? Hayır. Kendi tasarrufunda duruyor. Canım ona vereceğim. Vereceğim ayrı mı mesela? Senin tasarrufunda mı? Tasarrufunda. Ya kitaplarda her şey ince ince yazılmış. Mesela sen de çalışsın, ben de çalıştım hala çalışıyoruz da. E, mesela devlette çalışıyorsun. Bir şey oldu. Ağaç verilmedi ama tahakkuk etti. Tahakkuk etti yani hak etti. Ama senin hesaba geçmedi. Eline geçmedi. Senin... Bu... Zekat vereceksin bugün. Mesela hak ettin diyelim ki hak ettin ama geçmedi. Onu buraya dahil etmiyorsun biliyor musun? Evet. Ama senin hesaba geçti. Ya gidip de ben daha işte ben kadın almadım. ATM'den çekmedim. Çekme sen çekme. Senin hesaba geçti mi? Geçti. Senin. Tasarruf sana ait. Artık o onlar geri alamaz o parayı. Sen Tabii. gidip çekeceksin o parayı. Senin o. Onu dahil edecek misin? Tabii edeceksin. E bunlar şimdi mesela saatte bir zekat bahsinde. E bunlar ay ölçüler kesin net bir şekilde bildirilmiş. E sen bu bilgileri bilirsen sormana da ihtiyaç yok o zaman. Ha anlayamadığın olabilir, tereddüt ettiğin olabilir. Hepimizin başına gelir. Bazen yapmıyor muyuz mesela? Diyoruz kitaptan okuyoruz falan. Ya Bahattin Bey ben burasını böyle anladım. Sen nasıl anladın? İkimiz de aynı anlıyorsak ha tamam mesele yok. Ama ayrı ayrı anlıyorsak bir başkasına da soruyoruz. ve hatta esas kaynak verilen kitaba bakıyoruz o zaman, tamam mı? Evet. E, mesele o zaman hallolur mu? Evet. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Birinci bölümden sorularımız vardı. Buyurun. Efendim dinleyicimizin bir suali daha vardı. Dinleyicimiz dedi ki şimdi de artık dedi evlilikler dedi şey oldu. Hani benim kızım dolma. oluyor İki ay sonra da mahkemeye koşuyor. Buraya gelmeden önce e, baktım bir haber sitesinde bir haber var da orada dikkatimi çekti. Kadın kocasını sırtından yedi defa uçaklara öldürmüş. Biz birbirimize aşık olduk öyle evlendik diyor. Yani aşkı o noktada ileri gitmiş ki, yedi defa bıçaklamış. Evet. Erkek de aynı şekilde diyor ki, mesela karısını öldürüyor. Bize aşk oldu diye bir dönem. Diyeceksin, niye söyledin bunu? Bu piyasada çok kullanılıyor şimdi. Ee, bizim bir Türkiye'de bizim spor yazar vardı. Geçmez, spor sayfasına bakmaz da bir gün bir, böyle bir sporla alakası olmayan bir yazı yazmış. Dikkatim çekti, okumuştum. Orada bir ifade kullanıyor. Aşkta diyor yalama oldu tamam. <laughs> Aşkta yalama oldu. İşte ölüyorum bitiyorum falan filan. Hepsi yalan. Hepsi yalan. E, nesne şey yapıyorsun ya e, kadın sana fizikini işte iki gün sonra hevesini alıyor atıyor. Veya da aynı şekilde kadın erkeğe işte çok tamam, işte beğendin de aşık oldun diye diye doğru. Hepsi hikaye. E, parası için eğer o parayı yiyemiyorsa o da sana veya da aynı şekilde ben bunu öldürsem bana kalır diyorsa e, bu şekilde düşünüyor. Aşk falan değil sadece nefsin istekleri doğrusuna gidiyor. Nefsin. Bunlar sevgi de değil, aşk da değil. Sadece şey e, şöyle bir e, geçici bir hevestir başka bir şey değil. Hatta bir zamanlar e, televizyonların de onun gördüğü bir tane bir e, haber sunan haber spikeri vardı. O adam işte karısıyla bilmem ne oldu şu oldu bu oldu falan da işte spikerlikten televizyondan falan ayrılınca karısı terk etti bunu. Kadınlar diyor şöhrete ee, ve paraya. Paran varsa, şöhretin varsa etrafını doluyor. Bunlar bitti mi diyor, hadi güle güle. Peki efendim, Müslüman olan, Müslüman görünenler diyelim, Müslüman olan demeyelim de, Müslüman görünenlerden içerisinde böyle kocası diyelim ki hastalandı falan terk edip gidiyor. Terk edip gidiyor. Çok. Evet. E, sen de şahit olmuşsundur öyle. E, terk edip gidiyor. Ben bakamam buna. yani kendiniz bakın falan çekip gidiyor. Kim bakarsa baksın. E, şimdi din unutulunca konuyu buraya getireyim. din unutulunca Hz. Ömer radıyallahu anh buyurduğu devreye girer. Nefsini istek ve arzularını din gibi yaşarsın. Ve netice itibariyle de netice itibariyle de evlilikler problem olmaya başlar. Ay şu da olacak, bu da olacak, şu da olacak, bu da olacak. Boğuyorsun. Tamam mı? Boğuyorsun. Yani kızını evlendirip yani güzel bir aile kurması, ayrı bir evlat da olması. Yo, diyor. Ben diye sıkıntı çektim. Benim kızım çekmesin, benim oğlum çekmesin. Hepsini yapayım. Peki oğluna ve kızına din bilgisi verdin mi? Hayır. Peki villa verdin. Aynı şey şatıfatlı mobilyalar aldın. Bilmem ne yaptın. Şatıfatlı düğünler yaptın. Sonra sonrası o halde gidecek olursa Cenab-ı Hak hidayet nasip etmez. Kendi düşünmez. Söyle bir şey. O villayla beraber, o şafaklı günlerle beraber doğru cehenneme kütük. Tabii yarın mahşer günü o evlat senden davacı olacak senden davacı olacak. Seneler önceydi eski binadayken bize bir mektup gelmişti Kıbrıs'tan. Zengin bir iş alalım. Bir tek oğlum var diyor. Üç sayfa yazmış. Ben diyor bu mektubu yazdım diyor. Siz diyor radyoda televizyonda anlatın. Yani benim durumuma düşmesinler. Ben diyor bilemedim diyor. Bilemediğim için diyor oğlum diyor kalk deyince şunu aldım. Ok deyince bunu aldım. Her evlilik yıl döneminde yeni model bir araba aldım. Şunu yaptım. Şimdi diyor ben yaşlandım. O diyor genç beni dövmeye başladı ve geçenlerde diyor bir araba kazası geçirmiş, ayakları kırılmış, hastanedeymiş, hastaneden haber gönderiyormuş. Sen bana, sen bana beddua ettin, onun için ben kaza geçirdim, ayaklarım kırıldı, hele bir iyi olayım, hastaneden çıkayım, ben sana gösteririm. Adam diyor ki acı acı, şimdi iyi anladım diyor, biz diyor hani evlada aynı şekilde iyilik zannettiğimiz şeyler felaketmiş diyor. Biz dinini, biz dinini öğretmedik. Evet. Biz dinini öğretmedik dinle öğretme öğretmediysen şatıfatlı düğün... ...şatıfatlı düğün... ...sonra iki gün sonra bozulacak... ...on sana birbirine gireceğim ...kavgalar, gürültüler ya... He, ...hemen hemen her gün ekrana geliyor... ...hatta bir tane vardı falan... ...daha e, bir ay bile olmamış... ...kocası bir erimikmiş ne olmuş falan... ...demek ki işten pazarlıklıydı falan... ...yeni aldıkları koltukları falan... ...bıçakla görmüşündür ya televizyonda... E, dini ...hepsini parçalamış böyle... ...makasla, bıçakla... ...yeni koltukların hepsini ama... ...yeni almışlar... Ne derdiğin zoruydu, neydi aynı şekilde. E şimdi din olmayınca eşyaya zarar vermenin israf olacağını bilmeyen bir kadın, bir kız ve hatta aynı şekilde kocasına itaat etmezse hanımı erkek de hanımının haklarına riayet etmesi, bunların kul hakkını, bunla kul hakkı olduğunu bunlar öğrenmediyse. Eve mi öğrendiler? Öğrendiler de kalbine girmemiş arkadaşım. Kalbine girmekten sana ezberlemiş. Baba hangi da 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 diye söylüyorsun da bir işe yaramıyor. Evet. Ee, Sabi kiram efendilerimize Önce peygamber efendimiz aleyhisselam sonra sahabi kiram tabi intibi tabi neymiş değil. Bunlara olan sevgi muhabbet olmadığı müddetçe dirilik olmaz. E ondan sonra ne olur? E ondan sonra olacağı bunlar müftet olur gavur olur. Gavur olunca da gavur olduktan sonra, mürted olduktan sonra, kafir olduktan sonra da e, kendileri gibi aynı şekilde gavur olmuş. Kimseleri beğenirler. Çünkü elmer o me'amena Kişi sevdiğiyle beraberdir. Adamın düşüncesi fikri nedir? Düşüncesi fikri nedir? Hırsızlıktır. Ondan sonra gasıptır. Kendisidir. E kendisi gibi olanlarla beraber olmaya kalkar. E sonra da efendim işte e, iyilik göremedim. E sen kendinde var mı ki iyilik? Hep insanlar başkasını sorgular. Bir de kendini sorgulasana. Bir de hmm. kendini sorgulasana. E, dolayısıyla, dolayısıyla yani çocuklarına, efendim benim kızım bolmuş, atabatlı düğün isterim. bizde. İste, getir aynı şekilde. E, neredeydi ya? Dolmahçı, do, Dolmahçı'ya açmıyorlar. Bir saray daha vardı. Neydi orası? Çırağanda. Düğün yaptı. E yaptın. Netice? Ha bizim kız boşandı. Kışını anlaşamadılar da öyle mi? Ha. Ya yani Çırağan Saray'da yani götürmedim işi yürütemedi mi yürütemediler bizim. hepsi gitti. Ha böylelerine git sen desen ki ya. ya bir saatte bir kitabı aynı şekilde sana hediye edip Onu kabul etmez. E parasını bir başkasına hediye edeyim. Onu da kabul etmez. Ne yardım eder? ya, kitap da kabul eder. E arkadaş sen kendi kendine karar vermişsin. Yok ben ille cehenneme için. Başa gönlüm müdür. Nereye gidersen git. Efendim ee, Gelelim son dinleyicimizin suallerine, ben dedi yıllardır İslamla toplumu dinliyorum, dinlerken dedi böyle tespiti çekilebilir mi? Tabii Kur'an-ı Kerim gibi değil, çekilebilir, mahsul yok. Ama bir insan bir işi yani yanında iki iş, üçüncü iş yarım yarım olur. Şimdi diyelim ki radyoda anlatılan, bugüne kadar duymadığın enteresan bir şey anlatılıyordur. Elinde aynı şekilde tespitte ya Şafii, ya Şafii diyorsun. Bu neymiş ki diye parmak oynar. <laughs> Ama ya Şafii diyemezsin, evet. tamam mı? Yani onun için yapmamak daha iyi olur. Evet. Efendim e, gelelim, dedi Ramazan-ı Şerif'te, e, böyle dedi, hani, kanser olan hastalar oluyor, ve hatta, MS hastalığına yakalan hastalar oluyor. Onlar için mesela para toplanıyor falan. Tamam mı? İşte bunlardan bazılarına da yani verilebilir mi? Şimdi verilir de verilmez de. Hasta canım. Hasta olsun. Hasta olsun. Çünkü dini bildirdiği bir ölçü var. Herkes kendi kafasına göre diyor. Hasta canım işte buna verilmeyecek, kim'e verilecek. O hastanın hesabında 3 milyon para var. Bu hasta zekat vermekle mükellef, kurban kesmekle mükellef. Hasta canım o verebilir mi? Arkadaşım dinin sahibi emrediyor. Senin kafana göre değil bu. Ama hasta mağdur. Hani nisap miktarı elinde parası yok. Sen de zekat veriyorsun. Verebilirsin. Ölçüyü bilmezsen böyle aburcu bu şeyler söylesin. Kendi kafana göre yeni yeni din uydurursun. Yeni yeni din uydurursun. Yani onu bir sormak gerekir. Mesela düğünlerde efendim işte düğün olacak teyzemin işte torunu olacak. Ben işte çeyrek altını zekatı olarak verebilirim. Hem verirsin hem veremezsin. Nasıl hem veririm hem veremem. Ya düğünün başında daha bu kız da bu oğlan da neyse daha borç fakirdirler değil mi? Evet. O zaman götürdüm verdim. Borçluya verilir. Fakire de verilir. Kitapta yazıyor çünkü. Ama Düğün zamanı bir baktım, oradan buradan geldi 200 gram aynı şekilde hatta bazen kiloluklar da oluyor değil mi? Evet. 200 gram altını var. Artık sen zekat veremezsin ona. Zengin oldu. Zengin oldu veremezsin ona. Ama düğün canım işte ömründe bir defa olur. Yok biz 40 defa evlendik de olur mu ya Allah Allah. <laughs> Tövbe ya Rabbi. Yani dinin emrine yani kendi düşünceni çıkar aradan. Kitapta ne diyor? Ona bak ona bakmazsın. onu kafana göre böyle yaparsın. Ona da din diye sevinir durursun. Ha ben işte teyzemin kızı işte evleniyor da ona verdiydim zekatı falan. İyi halt etti. Teyzenin kızının 300 gram altını var. Ne yapacağız şimdi? Zengel. Zekat olmadı. Olmadı. Yarın mahşer günü amel defterini bir açacaksın. Zekat vermedi. Verdim ben. Melekler diyor ki kusura bakma da Zengin. Bu zengin. zengin. Zengine zekat olmaz. Asalaka verirsin. O ayrı mesele. Hediye de verirsin. O ayrı mesele. Ha bir çeyrek değil de bir altın götürürsün. Hediye edersin. Onda problem yok. Ama zekat ibadettir. Nereye verileceğini allah Teala Kur'an-ı Kerim'de açık net bildirmiş. Bunun eğrisi, böğrüsü, oraya çekecek, buraya çekecek bir tarafı söz konusu değil. Efendim dinleyicimiz bir de dedi ki ya dedi, haçı yazılık çıktı dedi. Kurban parası da alıyorlar. Evet. Yani kaç çift getiriyorlar. Çift emekli de e, Haccın vaciblerindendir o. Bildiğimiz ya kurban bayramında kesilen dinen, zengin olanı kestiği kurban değil o. Haccın vaciblerinden. Kesmezse, e, kesemezse 10 gün oruç tutar buyuruyor. Ve orada kesilecek bu. Türkiye başka bir yere vekalet verip de şey yapamıyorsun. Orada kesilecek bu. E, dolayısıyla orada yapılması gerekiyor. E, Şimdi o konuda bir sürü şaibeler oluyor. İşte diyaret aldı. E, ne kadar ne kesebiliyor, ne kadar yetiştirebiliyor. Ya, soğuklar ne kadar aynı şekilde bu işe itina gösteriyor. Çünkü kesimhaneler kendilerini sokmuyor. Nereye kadar e, şey yapıyorlar? Hepsini kesiyorlar mı kesmiyorlar mı? O da apayrı bir şey. Kestikleri zaman etleri bir zamanlar bizim çocukluk yıllarımızda o zaman gazetelerde haber geçiyor. bu ehl-i sünnet düşmanların götürdüğü kurbanların hepsini orada kesiyorlar. Toprağa gömüyorlar. Fakir ülkeleri de vermiyor. Çok alçak bunlar biliyor musun? Evet. Bugün Müslüman adı altındaki ülkeleri. Efendim işte Suudi Arabistan bir zamanlar vardı. E, Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Aleyhi ve Habiye Nasiyat diye bir kitap yedim. Böyle toz e, şey bağırıp çağırıyorlar Türkiye'dekiler. Nasıl olur efendim? Onlar Müslüman. Aha Müslüman. Katiye yardım edebildi mi? Katiyen. Ve kurbanları kesip gömüyorlardı. Aha işte senin İran. Efendim İslam Cumhuriyeti. Ne? Sarı sakalı cübbesi var. Ya adam aynı şekilde e, şeydeki gazetekileri, gazetekilerin durumu belli. Adam yardım edeceğim diyor. ne diyeceğim, edeceğim falan filan. Ya bütün gazetelere bakıyorsun. Hala Yani bugüne kadar mesela İran'ın e, bir hayır e, gayrimüslim devletle de çarpıştığı görülmemiştir hep Müslümanlarla aynı şekilde şey yapmıştır yaptığı adamın işlemi bu onun için dostu düşmanı iyi tanımak gerekir evet. mesela şeyde e, Hüseyin Efendi rahmetullahi aleyh yayınladığı Abdullah Sübeydi Hazretleri'nin hazırladığı kitap orada Hak Sözü Mesikaları ismini vermiş Hüseyin Efendi rahmetullahi aleyh Türkçe'ye tercüme edince e, o kitabı okuman gerekir nedir ne değildir bunlar nedir ne değildir o zaman her şey ayan beyan ortaya çıkacak mı evet o ayan beyan her şeye çıkacak dolayısıyla efendim bu dinleyicimiz haç için gidildiği zaman hani diyanetin de bunların hepsini kesmediği dedikoduları şayiaları oluyor ama yani gözümüzde görmediğimiz bir şey dememiz aynı şekilde mümkün değil yani onu alıyorlar inşallah da vekalet almışlardı bilmiyoruz artık efendim gazetekilere biz hep dua ediyoruz Rabbi önce hidayet nasip et ve başlarındaki bu belanın gitmesi nasip e, gitmesi için yani bir belanın gitmesi için de e, yüzlerine e, allah Ekber diyorlar ya diyor da arkadaşım yani itikat bozulmuş. Tamam evet. İtikad bozulmuş. Efendim gelelim son dinleyicimizin son bir suali vardı. Dinleyicimiz dedi ki güneşte ısınan su. Efendim bizzat kabın içerisine koyup güneşe korsan o tenzih mekruhtur. Güneş güneş ışığına. Ve onun sağlık açısından zararı var. Ama e, güneş ışınlarından alet vasıtasıyla ısıtılıyorsa bu suyla abdest almanın bir yok. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalın.